Bu hafta konumuz Boran. Boran, kısaca seni tanıyalım. Neler yapıyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Okuyorum.
Başka neler yaparsın böyle? Sosyal
Kurslarım var.
Müzikle uğraşıyorsun değil mi bir de?
Evet.
Bayağı saz kursuna gidiyorsun herhalde, değil mi?
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok güzel.
İyi, hadi bakalım. Bir sesini alacağız birazdan inşallah.
Tamam.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Ali'm uyan uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Halim, uyan uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Halim, uyan uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Resmin çizdim hasret kokan duvarlarıma. Güller diktim penceremin ön tarafına. Aman kelepçeler sıkar beni gönlüm dağlarda. Hey gönlüm dağlarda, hey gönlüm dağlarda, hey gönlüm dağlarda. Kelepçeler sıkar beni gönlüm dağlarda, hey gönlüm dağlarda, hey gönlüm dağlarda, hey gönlüm dağlarda.